Evet, hadi başlayalım.
Başlayalım.
Selam millet, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Her zamanki gibi üçüncü bölümümüzden devam ediyoruz. Yanımda her zamanki gibi yanımda Salih var. Hoş geldin Salih.
Selam. Hoş bulduk.
Ne yaptık Salih önceki bölümde? Bayağı bir zaman geçti arasından.
Bir önceki bölümde ev yapmalık yer aradık başta. Sonra evimizi yaptık. Bir önceki bölüm.
Evet.
Bir önceki bölümde hayvanları topladık. Bu şekilde bunları yaptık.
Burası çok sesli ya. Ev yaptık ve benzeri işte sandıkları düzenledik. Şimdi sandıklarda ben metal hiç görmediğim için bir hafif bir maden kasacağız.
Hem metalimiz yok, kömürümüz yok, elmasımız da. Yani hiçbir şeyimiz yok aslında oyunda. Yani elmas altı tane mi ne var?
Evet, bu kadarız. Bu kadarız.
Su al Enes abi istersen yanına.
Dur ben kova aldım la.
Bekle atayım.
Tamam. Eyvallah. Kömürümüz yok.
Şöyle bir,
Hiçbir şeyimiz yok la bizim.
şöyle bir bakak var.
Ev de iyi gözüküyor yani dışarıdan. <clears throat> Ha bura.
Büyük mü baya?
Bak işte aşağı doğru.
Buraya girmedik mi sanki abi?
Yok girmedik. Ben geldim buraya da. Salih kötü bir haberim var. Baltam kırılacak.
Hı hı.
Hop kırıldı. Bu tarz şeyler yapmıştı. Saat dört tane
Neydi oradan?
kazma yaptım. La buradan
Bunlar.
işte
En
almayacak.
Enes abi köyle şeyler yapabiliriz. Benim yanıma gelsen yavaş yavaş.
Değil mi? Bir demir golemi falan.
Aynen.
Boşuna demir aramaya gerek kalmaz.
Dikkat yavaş.
Salih öleceğim lan. Ölüyor.
Ölme ölme.
Salih ölüyor. Hop hop hop.
Heh, tamam ölmedim.
Ah. Oğlum iyi yere çıktık lan.
Harbiden bura nere?
Salih bura nere? Aa köpeklere bak lan, bir tane de ben alayım nasıl bir tane almışsın. Benim, benim köpek nerede oğlum o zaman?
Ne bileyim ben.
Kuçu kuçu oğlum neredesin?
Köpeğine sahip çıkaydın.
Gel bile bile bile. Benimki de inşallah şudur ya. Oğlum bu benim değil ya. Bunun kanları.
Oğlum
Buradasın oğlum. Easy boy. Aferin oğlum. Bana bir tane daha verin de.
tek başına mıydın Enes abi dershanede?
Aa buldum. Vallahi tek tek kuçu kuçum oldu. İyi la yine çok uzaklaşmamışız.
Köylülere bir
Gel bir eve gel de şu eşyaları bir koyalım. Demirleri eritelim. Manyak ya.
Sakinleş köpeğe.
İyi la iyi oldu o şey yemek yeri.
Hmm.
Ufaktan bir şeyimizi toparladık. Maden şeyimizi. Bir, bir stek demir var. Şu anlık yeter ya, idare edelim. Evet, bu bölümün sonuna gelelim ya Salih. Ne dersin?
Gelelim. Bölümde tarlamızı yaptık.
Tarlamızı ettik.
Madenimizi yaptık.
Madenimizi yaptık. Kısa bir öz bir şey oldu.
Patates ektik.
Bu kadar geçsin. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda ne yapalım onu söylerseniz yorumlara bekliyoruz değil mi Salih?
Bekliyoruz.
<laughs> Bekliyoruz ben. O zaman hadi bay bay.
Goodbye.